Arkadaşlar gelsin mi KPSS'de bir soru? Gelsin mi? Hazır mıyız? Bir davranış ilk kez kazandırılırken en etkili hangisi? Bir davranış ilk kez kazandırılırken en etkili hangisi? Sürekli. Peki davranışı kazandırdıktan sonra devamlılığı sağlarken en etkilisi hangisi? Şu sıralamayı bilelim mi? Farz, farz. Sünnet değil, farz. Değişken, oranlı. Değişken, aralıklı. Sabit, oranlı, sabit, aralıklı. Bu sıralamayı biliyor muyuz? Değişken oran en etkilisi. Değişken oran, sonra değişken aralıklı, sonra sabit oran, sonra sabit aralıklı. Sevgili kardeşlerim, şunu unutmayın. Oranlılar aralıklılara göre daha etkili. Oranlar aralıklara göre daha etkili. Değişkenler sabitlere göre daha etkili. Okey? Oranlar aralıklara göre, değişkenler sabitlere göre daha etkili. Davranışın devamlılığı açısından. Peki. Ökkeş, ölüyü yıkamaya devam et. Ökkeş, ölüyü, yani böyle devam et Ökkeş. İnşallah sınavda hepsini bu şekilde yaparsan yanlış. Ölüyü yıka. Sevgili arkadaşlarım, şimdi hemen size hepsine bir örnek vereceğim. Hemen bir örnek vereceğim. Her 10 dakikada bir çikolata verirsek, her 10 dakikada bir çikolata verirsek, söyleyin, her 10 dakika zaman var. Her 10 dakika derse, abi tabii. Geçen sene sorunun biri buydu biliyor musunuz? Öğrenmedeki 12 sorunun biri buydu. Her 10 dakika derse zaman var ve sabit. Sabit. Peki bazen 10 dakika, bazen 20 dakika derse, sürpriz var derse, değişken aralık. Peki her 10 soru derse, zaman yok, davranış, miktar. Her 10 soru derse, sabit oran. Bazen 10 soru, bazen 20 soru derse, sürpriz girer. O zaman değişken oran. Any question? Any problem? Mantığını anladık mı? Anladık.